Siz istediğiniz Emek abiniz yaptı. Divan Edebiyatı'nın sanatçıları ile ilgili mini güzel bir deneme çözeceğiz. Emin ol buradaki sorular çok kaliteli. Bu soruları çözüyorsan, Emek abinin bu sorularını böyle tokatlayıp geçebiliyorsan ÖSYM'nin sorularını da tokatlayıp geçebilirsin. Bundan eminim. Eğer bu videodan ve sorulardan memnun kalırsan yorumlarda bunu belirt. Ben de diğer derslerle ilgili de bunu yapmaya çalışayım. Çünkü bunlar Emek abin için çok kolay. Sorulara geçmeden önce abone değilsen abone olabilirsin. Emek abi ben seni izlemeden like atarım zaten diyorsan like'a tıkla ve bu arada soruları ben çözmeden önce durdurup kendim bir çözmeye çalış. O zaman Divan Edebiyatı sanatçıları mini denememiz başlıyor. Başlayalım, birinci soru. Divan Edebiyatı sanatçılarından mini bir deneme. Rengimiz mor mu? Mor. Neden? Çünkü mor kralların rengidir değil mi Emek abi? Emek abini takip edip abone olabilirsin. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Nokta nokta divan edebiyatı şairi nokta nokta tarafından mesnevi türünde kaleme alınmış bir hikayedir. Mesnevi birinci anahtar ifadem. 126 beyitten oluşmaktadır. Türk edebiyatındaki ilk fable örneği kabul edilmektedir. O ikinci anahtar ifadem. Yani kimse kalkıp da 126'dan soruyu çözemez. Ama fable diyor, mesnevi diyor. Bana bir de güzel bir özet tarzı bir şey verirse ya da bana bir ipucu daha verirse ben bu soruyu tokatlayıp geçerim. Bu mesnevide öküze özenen ve sonunda canından olan bir eşeğin hikayesi anlatılır. Oo Emek abi sen derslerde bunun bana hikayesini anlatmıştın abi. Hani bir tane sanatçı vardı, padişahın gözünü tedavi ediyordu. Padişah da ona ödül olarak Anadolu'da bir toprak veriyordu. Bu köyüne giderken yolda eşkıyalar önünü kesiyordu. Bunu bir güzel çat çat tokatlıyorlardı, dövüyorlardı. Adam resmen ölümden dönüyordu. Daha sonra da ya işte ağalık senin neyine, sen bir gariban sanatçısın, dön köyüne şiirini yaz diyordu kendi kendine içinden. Ve bunun sonunda da öküzün boynuzlarına özenirken kulaklarından ve kuyruğundan olan bir eşeğin hikayesi olan Mesnevi'yi yazıyordu. Aslında alegorik bir eserdi. Sanatçı kendinden yola çıkıyordu. Aslında oradaki eşek kimdir? Sanatçının kendisidir. Emek abi Farsçada eşek ne demek? Har. Peki Emek abi Şeyhi denen bir sanatçımız vardı. Şeyhi'nin harnamesi miydi bu? Aynen öyle abisinin gülü. Eğer bir yerde öküze özenen, sonunda canından olan, kulaklarını kuyruğunu kaybeden bir eşek hikayesi görürsen, aynı zamanda edebiyatımızdaki ilk fable örneği olarak da kabul ediliyor. Bazı kaynaklarda bu ifade de geçiyor. Böyle bir şey görürsen neyi işaretleyeceksin? Şeyhinin harnamesini işaretleyeceksin abisinin gülü. Yaklaştır. Yukarıda özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Onun için divan şiirinin Yunus Emre'si denebilir. Aa, güzel bir ifade Emek abi, ben bunu öğrendim, cebime koyayım. Onun için divan şiirinin Yunus Emre'si deniyormuş. Eyvallah.
Hurufilik tarikatının bir üyesi olan şair, şiir ve düşüncelerinin şeriata aykırı görülmesi sebebiyle Halep'te öldürülmüştür. Özellikle Bektaşiler arasında özel bir yeri vardır. Şiirlerini Azeri şivesiyle ve estetik değeri yüksek bir üslupla kaleme almış, coşkun bir lirizme sahiptir. Ben bu sanatçının kim olduğunu anladım. Hatta Emek abi Kadı Burhanettin'den sonra bu adamın tuyukları vardı değil mi? Tuyukları da çok ünlüydü. Emek abi bu adam Hurufilik tarikatının bir üyesiydi ve derisi yüzülerek mi öldürülüyordu? Evet. Emek abi peki bu adamın bir lakabı da Şahı Şehit miydi? Evet. Emek abi sen çok güzel anlattın bana. Hadi işaretle geç. Dersi dinleyen öğrenciler zaten işaretlediler. Hop Nesimi'yi işaretlerim geçerim. Çat çat bir soruyu daha tokatladık. Divan edebiyatı denememiz son hızıyla devam ediyor. Ama bu birazcık daha böyle mini deneme. Eğer güzel yorumlar gelirse Emek abin bunun megasını da yapar senin için. Geldim dördüncü soruya. Gel bakalım yaklaştır Emek abi. Aşağıdakilerin hangisinde Fuzuli'ye ait eserlerin içeriği ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Aa Emek abi bu soruda da Fuzuli'nin eserlerini tekrar edeceğiz. Onların içeriklerine bakacağız demek ki. Emek abim öyle sorular hazırlamış ki hem soru çözüyor hem de benim için ne yapıyor? Güzel bir konu tekrarı yapıyor. Afyon ile şarabın mücadelesi şeklinde gelişen bir kurguya sahip. Bak afyon ile şarabın. Demek ki Emek abi bu alegorik sembolik bir eser mi? Evet. 440 beyitlik bir mesnevidir. Afyon 2. Beyazıt'ı, Bade ise Şah İsmail'i sembolize etmektedir. Emek abi bu Fuzuli'nin hangi eserinde vardı? Bengü Bade'de vardı değil mi abisinin gülü? O zaman A şıkkı doğru. Ağırlıklı olarak mensur bir nitelik gösteren Kerbela vakasını anlatan özellikle Bektaşi çevrelerinde ilgi görmüş bir eserdir. Emek abi Fuzuli'nin Kerbela olayını anlattığı eserin adı neydi? Hadikatüs Şüeda. Bak Şüeda şehit değil mi? Bak buradan gelir. Hazreti Hüseyin'in orada katledilmesi, öldürülmesi anlatılıyor, şehit edilmesi anlatılıyor değil mi? Çok güzel. Emek abi bu eserin adı neydi? Hadikatüs Şüeda. O zaman Fuzuli görürsen, Kerbela olayı anlatıldı falan görürsen Hadikatüs Şüeda. Bu da doğrudur. Geldim C şıkkına. Tanrısal aşka ulaşmanın güçlüğünü anlatan tasavvufa dayalı özgün bir aşk öyküsüdür Su Kasidesi. Emek abi bu şöyle bir dursun. Neden? Çünkü Su Kasidesi ben biliyorum ki Peygamber Efendimiz'e yazılan bir kaside. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi övmek için yazılmış bir kaside. Yani bunun tanrısal aşka ulaşmanın güçlüğüyle falan bir ilgisi yoktu. Bu şöyle bir dursun, ben diğer şıklara da bakmak istiyorum. Sözün insanı hayvandan ayıran temel nitelik olduğuna vurgu yapan, ilim ve irfan sahibi olmanın incelikleri üzerinde duran bir naziredir. Enisül Kalp, bu da doğrudur. Bir Rint ile Zahit'in arasındaki konuşmalara yer verilen, Rind'in oğlu, Zahit'in ise babayı temsil ettiği alegorik bir anlatıdır. Bu da Rindü Zahit, bu da doğrudur.
Cevabım C şıkkıdır. Su kasidesi Peygamber Efendimiz için yazdığı eseridir. Aklında bulunsun. Eğer içerikleri biliyorsan çok zor bir soru olmasına rağmen sen bu soruyu çözdün abisinin gülü. Geçiyorum. Geldim Emek abi son soruya. Bakalım bu soru neymiş? Yukarıda özellikleri verilen sanatçı ve eseri aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım Emek abi. 17. yüzyılın en büyük şairlerinden biriymiş ve kaside ustasıymış. Emek abi 17. yüzyılda kaside denince benim aklıma zaten 2-3 tane eser gelir. Birazcık daha okursam ben bu soruyu çözerim. Divan edebiyatının en büyük hiciv şairidir. Yergilerinde ölçü tanımamıştır. Divan edebiyatında yergi denince akla gelen ilk eser ona aittir. Siri kafayı yedi.
Bazen gibi davrandığım doğru endişeler beraber çok eğlen.
Ama bırak, ben de şu an ders anlatıyorum Siri. Biraz çalışmam lazım. Ne yapacağız? Ha? Bırak ders anlatayım kız. Aferin sana. Dur böyle. Adamın bu eserinde devrin bazı devlet adamları ve şairleri ağır bir dille eleştirilmiş. Bu devirde önde gelen insanlara ne yapmış? Hicivlerde bulunmuş, eleştirilerde bulunmuş. Peki Emek abi sen bana söyle. Hani benim bir tane divan edebiyatı sanatçım vardı. Bu 17. yüzyılda yaşıyordu. Asıl adı Ömer'di. Erzurumluydu. 4. Murat'ın sadrazamına köpek dediği için, a köpek dediği için idam edilmişti. Emek abi aynı zamanda bu adamın Sihamı Kaza denen bir eseri vardı. Emek abi bir sürü ipucu verdin. İşaretle artık. Nerede göremiyorum? Nefi göremiyorum. Heh, B şıkkındaymış. Sihamı Kaza, Nefi işaretleyip geçelim. 17. yüzyılın ve divan edebiyatının en büyük hiciv ustasıdır. Yergi ustasıdır. Bak bazen nefi sorularda şöyle de çıkar. Hani kasidenin bölümlerinde Fahriye vardı ya. Heh, Fahriye bölümünde sanatçı kendini övüyordu değil mi? Nefi genelde kasidelerinin Fahriye bölümünü uzun tutmuştur. Kendini övmeyi, başkalarını da yermeyi çok sever. Emek abi bu soruyu da işaretledik. Hadi abi gel seninle bir yakından konuşalım. Abisinin gülü, divan edebiyatı ile ilgili, divan edebiyatı sanatçıları ile ilgili şöyle güzel mini bir deneme çözdük. Şöyle bir 5 soru hazırladım sana. Tak tak tokatladık. Çat çat tokatladık geçtik. Emek abine hala abone değilsen abone olabilirsin. Bir fikrin varsa yorum yapabilirsin. Bu arada lütfen like atmadan bu videodan çıkma ve bu videoyu arkadaşlarına da öner, onlarla da paylaş. Sınava doğru ne kadar sevap kazansan Allah o kadar yüzüne güler diye düşünüyorum. Bencillik yapmayın. Bu videoları sadece kendinize saklamayın. Emek abi kaçar. Bay bay.